Maçtan sonra istatistikleri tutan muhabir gelip abi biz sayamadık sen saymışsındır bu maçta kaç tane gol attın demez mi? <laughs>
Ah, helal olsun sana Fiko. Vallahi sen neymişsin, gözümde bir kat daha arttı değerin.
Ya bu ne ki? Bende ne hikayeler var. <laughs>
Maçta son dakika. Korner atışını Murat kullanıyor. Ceza alanı çok kalabalık. Fikret de defansına yardıma geldi. Atış kullanıldı. O da ne? Fikret bağırarak kendi kalecisine doğru koşuyor. Herkes şaşkın. O da ne? Fikret topla kaleciye aynı anda vurdu. İkisi birden kaleye girdiler. Fikret kendi kalesine attı sayın seyirciler. Fikret kendi kalesine attı. Ve bu golle Fikret takımını küme düşürdü. O da ne? Fikret topla kaleciye aynı anda vurdu. İkisi birden kaleye girdiler. Ve bu golle Fikret takımını küme düşürdü. Bütün herkes Fikret'e doğru koşuyor. Rakip takım oyuncuları kutlamak, kendi takım arkadaşları dövmek için.
Ya biraz soğuk mu oldu ne?
Bir tek kaleci Necmi koşmuyor.
Şu camı bir kapasak diyorum. Hadi.
Çünkü Fikret'in attığı kafayla dağılmış durumda.
Yok yok, biz gidelim zaten geç oldu.
Böyle bir rezillik görmedim.
Nereye ya? Daha yiyorduk yani içiyorduk daha hikaye anlatacaktık.
Bütün herkes Fikret'e doğru koşuyor. Rakip takım oyuncuları kutlamak, kendi takım arkadaşları dövmek için.
Ama ya,
Bir tek kaleci Necmi koşmuyor. Çünkü Fikret'in attığı kafayla dağılmış durumda.
<laughs> Evet. Arzu 1, Fikret
Ben bugüne kadar böyle bir rezillik görmedim.